Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Mustafa ile FIFA V S S atacağım. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı o unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı, abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu video on beş like gelirse
yirmi.
on beş like gelirse ee, neyi çekeceğiz kanka?
Ee, bu sefer sizin iste, istediğiniz bir oyunu seçelim.
Evet. O zaman arkadaşlar lafı daha uzatmadan, bıdı bıdı etmeden maça başlayalım. Hadi kanka gönder iste.
Ama bu sefer Clash Royale değil, FIFA ha. Gönderin.
Hadi kanka gönder.
Geldi, geldi.
Kan gönderdin mi?
Ne?
Sinan bu ıslak olan mı?
Evet.
Koy kurusun o zaman. Ben çamaşırlarımı attım.
Evet arkadaşlar, maça başladık. Yani başlıyoruz. Kanka iyi olan kazansın.
Yok.
Çok ses çıkarmayın. Hadi kanka. Kanka sen yüz sekiz gendin değil mi?
Ay yok, yüz dokuz. Şöyle kutu açılımında yüz dokuz oldu.
Aa, kime aldın da yüz dokuz oldun?
Yedeklerden.
Uy. Kanka bizim kalede Casillas var. İşte Eder. Ama babamın telefonunda Casillas var.
Ben de
Evet. Hadi kanka başarılar.
bir saniye sessiz ol.
Kanka benim internet gidip duruyor bazen ya. İnternet gittiği için pek oynayamıyorum kanka.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Ya kanka internet yüzünden oynayamıyorum. İnternetten oynayamıyorum ki. Tamam. Hayır, Ederson. Ama korner işte, yeme şansımız var.
Evet, yok.
Aman aman aman. Kaptırmasak iyi olur. Videodayım, getiremem.
Atladım.
O elinin kollarına bak.
Ya kanka bu şansı oluyor ya. Evet arkadaşlar, gol mü? Hayır ya. Kanka kalecinin iyi uzandı bu arada.
Elleri pazara geliyor.
<laughs> Kanka FIFA'da Kaan'ın şeyi olsaydı ne olurdu? Ratingi kaç olurdu?
altmış üç yapıyor.
<laughs> Bir de düşünsene yüzde bir oluyor. Bir oluyormuş. Yüz demişim, bir oluyormuş.
Bizde bir olma ihtimali yok kanka. Bir tane oyuncu bile altmış iki gen yapıyor.
Aa kanka bir şey oldu. Falan. Kanka kırk beş artı bir, iki.
O da bitirmiyor.
Hayır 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 hayır. Hayır. Aa bitti. Offside ya da. Ne ki? Offside.
Sonra artık olsaydı yeni kural geliyor.
Evet kanka, rakibin bütün vücudun geçince şey offside olmuş oluyor. Ama yoksa sadece kolun geçerse offside olmuyor.
Evet, daha iyi bir kural zaten.
Evet.
Bir de bayağıdır Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın falan maçı yok. Çünkü artık yaz transfer dönemi ya kanka.
Evet. İkinci ya.
Kanka bir Sherlock'u alsak.
Oy. Fark.
Son bir bir.
İkinci yarıdayız arkadaşlar şu an.
Fener'in sonu geliyor.
Kanka hani bir, bir aralar Fener'e Neymar geliyor beklentisi vardı ya.
Ama gelmez diyor.
Evet bu arada olsa gelseydi kanka ne olurdu?
Kanka. Kanka bir şey olmaz. Zaten adam sakatlandı. Kanka şey, Bak Asensio bile ondan daha iyi şu anda.
Harbi kanka.
Ama şu an.
Aman aman geçirmeyek.
Ama şu anda.
Ya şu anda evet Asensio daha iyi.
Normalde kanka, kanka Neymar eski bir şekilde devam etseydi şu anda mükemmel bir olur.
Harbi kanka. Hiç sakatlanma falan geçirmese ra iyiydi baya.
Evet, bir de zaten hep bir e, oyun o, o yani o PlayStation falan oynuyor.
O da sakatlanınca tabii. Aman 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 ya. Gol yedik.
Maradona!
Kanka ben seni nasıl yeneyim Allah aşkına? Arkadaşlar bu maç böyle bitecek galiba. bir sıfır büyük ihtimalle öne geçecek. FIFA'da benden daha iyi çünkü. Ya.
Ve bu tek kafaya gidiyor. Evet. Geçen yine on tek tek gidiyor.
Oğlum ne oluyor? Oğlum.
Hadi lan.
O
Ya üf, Jhon Duran. Jhon Duran bende bu aralar çok kötü olmaya başladı.
sakatlandı. Böyle de gitti bu.
Kanka Jhon Duran bu arada çoğu maça çıkmadı ya. Kanka gol mü attın? Niye seviniyorsun?
Oğlum gördün mü direği, direği, direkten döndü ki ama direkt
Kanka direği yaladı diyek biz ona. Ya Jhon Duran ne yapıyorsun? Dakika olmuş doksan zaten. Bitti. bir sıfır.
Oğlum yenildi.
Kendi videomda kendim yeniliyorum ya.
Şimdi Eymen yenerse bu da berabere. İnşallah yenilmem ya.
İnşallah ben yener, yenilmem de yenerim.
Sen yenersen şampiyon Mıstık Baba Piro.
Ya biriniz de aramayın artık. Anneannem arıyor şimdi de. Kanka bay bay. Al baba anneannemi. Açayım. Arkadaşlar yine arkadaşımla konuşamayacağım. Anneannem arıyor bu sefer de, neyse. Ee, şimdi inşallah bu maçı yenerim. yüz üç geniş tabi. Sıkıntı da burada. Haydi bismillah, inşallah yenerim. Sobastay var arkadaşlar. Jhon Duran. Denis Suarez. Jhon Duran hadi. Hoppala, almadı. Hoca çıktı. Ya nasıl çıkmadı ya? La bu ne? Bir alsam. Ya abi bu sefer de kaleci açılıyor. Açılmasa var ya net gollü. Bu ne olsun istiyor Allah aşkına? La oğlum. Sen ne olsun istiyorsun kanka, oynasana düzgünce. Ya bak süre oynuyor ya.
Sakladığı için de alamıyorum. Hayda. Arkadaşlar FIFA'da biraz kötüyüm, evet, bunu ben de biliyorum. Ama lütfen yorumlarda beni azarlamayın. Hii, çünkü kötü oynuyor. Ya kanka ne yapıyorsun? Adam kafayı yedi. <laughs> Neyse korner en azından. Şuraya atalım. Pas. Geçer mi? Ya bu çocuk ne yapıyor bu çocuk? bir sıfır oldu da. Ben bunun huyunu biliyorum arkadaşlar. Bu maçı kaybedecek kendisi. Sonra bu yapacağımız maçta yenecek. Öyle bir bir olacak gibi. Ya ben kendi hakkımla atmak istiyorum ama. Xavi. Aa Xavi geçemiyorsun ya. Ya Xavi sana ne? Çok iyisin be John Duran. Hayda. Abi oradan sıyrılsam var ya çok iyi. Şut çeksem bir de. Ay. You know somebody. Tamam ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz arkadaşlar. Hı. Evet. Uy iyi geçtik lan John Duran. Şimdi Denis Suarez çok iyisin be. Atar mıyım o golü? Buradan atar mıyım? Ya. Helalsin Desalili. Ya abi kaptırmayın işte ya. Hoppala. Çok iyisin. Bim bim bim. Benim kalbimde bim bim bim. Evet arkadaşlar misafirler geldi tabi. Zidane. Şimdi de Jondur. Abi geçemiyorum ya. Arkadaşlar adamın defansı. Defans mı oluyor? Nere oluyorsa artık. İyi valla. Hayır hayır hayır. Of. Çok iyisin be. Allah. Allah. Allah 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 Allah. Yeme be. Yeme ya. Sobastay'den gol yedik arkadaşlar. Bir.
John Duran. Ya abi. Aa, Denis Suarez. Çok iyisin. Aman aman aman. Abi iki kişi çevrildi. Çok iyisin. Ya içe oynasana kanka. Ya abi kaptırmayın. Hayır hayır hayır. Uf, kaybetmemeliyim ya. bir bir oldu. Dakika on üç seksen zaten. Çıksın. Çıktı çıktı. Ben annemi, ben yuvamı özledim. Ben bugün böyle ya. Mukiele mi? En Cook. Anthony. Hadi lan John Duran. Abi geçsen, adam topu önünde görmüyor. Pas istiyor ya. Abi hayır hayır ya oğlum çok kötü ya. Elim terli. Yapma ya. Dakika doksanda gol mü yenir ya? Dakika doksanda gol mü yenir abi ya? iki sıfır oldu. İşte iki bir. Yarışmada da iki sıfır yenildik. Da gol mü yenir ya? Abi bitti zaten maç. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka ne tarz video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı.